Sevgili kitap kurtları, bibliofiller, kitap hastaları, hepinize selamlar. Öncelikle yeni yılınız kutlu olsun. Hepimiz için hayırlı uğurlu geçer umarım. Ee, bu bölümde Frank Herbert'ın ilham kaynakları üzerine konuşacağız. Frank Herbert çocukluğundan itibaren okumayı seven ve yazmak isteyen bir adam. Gazetecilik mesleğinden zaten. Ee, temel ilgi alanları tarih, mitoloji, bilim, fütürizm, coğrafya, ekoloji, siyaset, psikoloji, dinler tarihi ve felsefe. Antik dönem Yunan ve Romalı yazarların eserlerini okumuş. İngiliz edebiyatından William Shakespeare, John Webster, Christopher Marlowe'un eserlerini okumuş, incelemiş. Aynı zamanda şiire de ilgisi var. Amerikan edebiyatından Ezra Pound, favori şairi. Victoria dönemi İngiliz şairlerinden Gerald Manley Hopkins var, sevdiği şairlerden o da. Amerikan edebiyatından T S Eliot'u da beğenirmiş. T S Eliot yani. Ayrıca bir röportajında Herbert George Wells, Robert A. Heinlein, Poul Anderson ve Jack Vance'in de isimlerini saymış. Kaynaklarda geçtiği şekliyle Frank Herbert'ın okuduğu ve ilham kaynağı olan eserler var. Şimdi hangi kaynaklar diyeceksiniz? Temelde iki tane. İlki oğlu Brian Herbert'ın iki bin üçte yazdığı bir biyografi. Dreamer of Dune, The Biography of Frank Herbert. İkincisi bin dokuz yüz seksen birde Tim O'Reilly'nin yazdığı Frank Herbert kitabı. E, kitapta eserleri hakkında ve Frank Herbert'la bazı röportajlar da var. E, diğer kaynaklar da işte fan sayfalarında, haberlerde, makalelerde gördüklerim. Zaten kendisi, Frank Herbert'ın kendisi, Dune'u yazana kadar da iki yüz kadar kitap okuduğunu söylüyor. Şimdi sırasıyla bunlara geçelim. Burrhus Frederick Skinner. Bu adam davranışsal psikoloji üzerine çalışmalar yapmış. E, psikolojide Skinner kuramı diye bir şey var. Bu adamdan geliyor işte o. E, bunun bin dokuz yüz kırk sekizde yazdığı Walden Two diye bir romanı var. Ütopik bir eser. E, kurgusal bir mekanda ahenk ve çeşitlilik içerisindeki, ahenk ve eşitlik içerisindeki bir toplumu anlatıyor. E, Skinner, Skinner özetle şunu diyor. E, zaten kendi çalışmalarının izlerini de bu romanda bulmak mümkün. E, romanda diyor ki, insanların davranışlarını koşulladığımız takdirde herkesin çıkarına uygun olan bir toplum yapısını inşa etmemiz mümkündür. E, mülkiyet ahlakı olmalıdır ve insanın kendini geliştirebilmesi adına e, işten arta kalan vakitleri de olmalıdır. Bireysel ahlak değil, toplumun ahlakı önemlidir. Bunun için de çocuklar toplumun çıkarları doğrultusunda yetiştirilmelidir. Bu amaçla yetimhanelerde büyütülüp aidiyet duygusunu bireye değil, toprağa ve içine doğduğu topluma beslemelidirler. Bunun sonunda da düzen içinde bir toplum ortaya çıkacaktır diyor.
Yani bu bakıldığında aslında bir e, ütopya ama dışarıdan müdahale, yani güçle yapıldığı için distopik bir topluma da benziyor. Frank Herbert zaten bunu vurgulamış. Skinner'ın eseri benim uyardığım bir gelecek türünün örneğidir diyor. Ee, ayrıca zaten Herbert'ın Hell's, Hellstrom's Hive kitabını okuduğunuzda bunu göreceksiniz. Skinner'ın etkisini yani. Alfred Korzybski, Polonya asıllı Amerikalı bir bilim adamı. E, genel anlam biliminin kurucusu olarak kabul ediliyor. Sovyet devrimi olduğu zaman kaçmış, Amerika'ya gitmiş. E, Manhood of Humanity diye bir kitabı var. bin dokuz yüz yirmi birde yazmış. Bu kitapta hayatın boy, en ve derinlik üç boyutu olduğundan bahsetmiş. Birinci boyut bitkilerin, ikinci boyut hayvanların, üçüncü boyut insanların hayatıdır demiş. Yani ne demek insanların hayatı? İnsanların hayatı derinlemesine yaşanan bir hayattır diyor. Asıl önemli olan bu şey var. Bunun Science and Sanity diye bir kitabı var. bin dokuz yüz otuz üçte yazmış. Türkçesi Bilim ve Ussallık olarak geçiyor. Ben Türkçe baskısını görmedim. Belki alanında uzman olanlar biliyordur. İnsan bilgisinin insan sinir sistemi ve kullandığı dilin yapısıyla sınırlı olduğunu savunuyor bu kitabında. İşte Dune evreninde Bene Gesserit'lerin ilham kaynağının bu kitap olduğu belirtiliyor. Norman Walter'ın bin dokuz yüz ellide yazdığı The Sexual Cycle of Human Warfare. Ee, Türkçe'ye çevrilmemiş galiba, görmedim şimdiye kadar. Ee, Türkçesi nasıl olabilir? Ee, savaşın cinsel döngüsü veya cinsel yönü. Ama ben bunu üniversitedeyken askeri tarih üzerine çalışmıştım. Ee, kitaptan bir makale vasıtasıyla haberim olmuştu. Yani okumadım ama hani bu tür konulara ilgi duyanlar bir incelesinler. Önemli bir kitaba benziyor. Kendisi de zaten İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz ordusunda albay olarak görev yapmış. Ee, neyse bu diyor ki insanlığın gelişiminde kabileler arası çatışmalar yaşlı nüfusun sayısını azaltmak için daha genç, rekabetçi erkekleri disipline etmeyi mümkün kılmıştır. Ee, savaş demek birkaç genç erkekten kurtularak mevcut kadın sayısını en üst düzeye çıkarmak isteyen yaşlı erkekler tarafından kurumsallaştırılmıştır. Bu nedenle savaşın temeli seks ve cinselliktir diyor. O diyor. Kaynaklarda geçtiğine göre Frank Herbert bundan da etkilenmiş. Burada bir parantez açayım. Eğer savaş çalışmalarıyla ilgileniyorsanız şu üç kitabı da okuyun. İlki Askeri Sosyoloji, Giuseppe Caforio, Nobel Yayınları bastı bunu. İkincisi Körü Körüne İnanç, Vamık Volkan'ın kitabı, Okuyanus Yayınları basmıştı bunu. Diğeri de Tanrı Adına Savaş, Karen Armstrong. Bunu da Alfa Yayınları basmıştı.
Paul Bigelow Sears. Bu adam Amerikalı bir çevre bilimci. Ee, Deserts on the March diye bir kitabı var. bin dokuz yüz otuz beşte yayınlanmış. Amerika'nın Oklahoma eyaletindeki kuraklık ve çölleşme hakkında yazdığı bir kitap. Dune evreninde Liet Kynes diye bir çevre bilimci var. Arrakis gezegeninde bunun ekolojiyle ilgili söyledikleri doğrudan Sears'ın yazdıklarından ilham alındığı belirtiliyor. Samuel Butler, İngiliz edebiyatçı. Yeni Zelanda'da koyun yetiştiriciliği falan da yapmış bu. Hiciv türünde yazıyor. Bunun bin sekiz yüz yetmiş ikide yazdığı Erewhon diye bir kitabı var. Tam telaffuz edemedim. Türkçe'ye çevrilmiş bu arada söyleyeyim. iki bin on üçte Kiros Yayınları basmış. Hem ütopik hem de distopik özellikler taşıyor. Kimi bölümlerinde Charles Darwin'in evrim teorisini hicvediyor. Orada bir bölüm var. Darwin Among the Machines. Makineler arasında Darwin diye. Bu bölüm Butlerian Cihadı'nın ana ilham kaynağı olarak kabul ediliyor. Lewis Mumford, Amerikalı bu adam. Şehirler ve kent mimarisi üzerine eserleri var, felsefe çalışmaları var. Bazı kitapları Türkçe'ye çevrilmiş. İşte Tarih boyunca kent, teknik ve uygarlık, makine efsanesi, insanın durumu, bunlar çevrilmiş. Bunun bin dokuz yüz elli altıda yazdığı The Transformations of Man diye bir kitabı var. Frank Herbert bu kitap için The San Francisco Examiner gazetesinde The Machine, The Machine as a Threat to Man, insanlığın tehdidi olarak makine başlığıyla bir değerlendirme yazısı kaleme almış. Bu kitap da yine Butlerian Cihadı'nın ilham kaynaklarından biri olarak kabul ediliyor. Leslie Blanch hanımefendi. E, kimdir bu? İngiliz tarihçi, seyyah ve yazar. Bunun bin dokuz yüz altmışta yazdığı The Sabers of Paradise diye bir kitabı var. Türkçe'ye çevrilmiş. Cennetin Kılıçları adıyla bin dokuz yüz yetmiş sekizde yayınlanmış ilkin. Ee, en son da geçen sene Ketebe Yayınları Cennetin Kılıçları Şeyh Şamil Efsanesi adıyla basmıştı. Ee, Leslie Hanım bu kitabı altı yıl süren bir araştırma sonunda yazmış. Hatta Şeyh Şamil'in Türkiye ve Mısır'daki torunlarıyla bile görüşmüş. Ee, Frank Herbert Dune evrenindeki bazı kelimeleri bu kitaptan esinlenerek oluşturmuş. Neler mesela? Ee, Çakopsa, bu Kuzeybatı Kafkasya'da konuşulan yerel bir dilmiş. Ben de yeni öğrendim. Av dili anlamına geliyor ama Dune evreninde de aynı isimle kullanılıyor. Atreideslerin savaş dili, işte manyetik dil falan diye de geçiyor.
Sonra ne var? Kanli. Kanli bu bildiğimiz bizim kan davası. Yani kanlı bıçaklı olmak hani. Dune evreninde ise hanedanlar arasındaki kan davasını temsil ediyor. Hatta bir hikaye var. The Waters of Kanli adıyla. Başka Kincal var mesela. Kıncal veya Kafkas kaması diyoruz biz buna. Dune evreninde de var mesela Leto Atreides'in taşıdığı silah. Thomas Edward Lawrence. Bunu zaten herkes duymuştur. Birinci Dünya Savaşı'nda Arap bürosunda görev yapmış, Bedevi kabileler arasında faaliyette bulunmuş bir İngiliz casusu. bin dokuz yüz yirmi altıda anılarını yazıyor. The Seven Pillars of Wisdom, Bilgeliğin Yedi Sütunu diye. Türkçe'ye de çevrildi bu. Rey Yayınları bin dokuz yüz doksan birde bunu Bilgeliğin Yedi Direği, Bir Casusun Anıları adıyla basmış. iki bin beşte Çivi Yazıları Yayınları bunu üç cilt halinde basmıştı. Sonra iki bin on dörtte tek cilt halinde yayınladılar. Baskıları yok şimdi. Frank Herbert Muad'Dib yani Paul Atreides karakterini oluştururken işte bu herifin hayatından da etkilenmiş. Gerçi, gerçi şimdi İngiliz tarihçiler artık bunun yazdıklarına pek itibar etmiyorlar. Çok salladığını söylüyorlar. Bu da ek bilgi olarak kenarda dursun. Wilfrid Patrick Thesiger. Kim bu peki? Bu İngiliz subay, kaşif ve yazar. bin dokuz yüz elli dokuzda yazdığı bir kitap var. Arabian Sands diye. Burada bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz elli arasında Arabistan çöllerinde Bedeviler arasında yaptığı yolculukları anlatıyor. Frank Herbert Dune gezegeni yani Arrakis'teki çöl hayatıyla ilgili birçok anlatıyı buradan esinlenerek kurgulamış. Charles Montagu Doughty. Bu da İngiliz şair, gezgin ve kaşif. Bunun bin sekiz yüz seksen sekizde yazdığı bir kitap var. Travels in Arabia Deserta diye. İşte bin sekiz yüz yetmişlerde seyahatlerini gerçekleştiriyor. Bedevi kabileleri hakkındaki notlarını, gözlemlerini yazmış. Frank Herbert'ın kütüphanesinde var olduğu ve bazı kelimelerin, isimlerin kaynağının bu kitap olduğu belirtiliyor. Richard Hinckley Allen. Bu Amerikalı bir gökbilimci. Ee, bunun bin sekiz yüz doksan dokuzda yazdığı bir kitap var. Star Names and Their Meanings, yani yıldızların isimleri ve anlamları diye. Frank Herbert, Dune evrenindeki gezegenlerin ve yıldızların isimlerini oluştururken bu kitaptan etkilenmiş. Poul Anderson, Amerikalı bir bilim kurgu yazarı. Aynı zamanda tarihi romanları da var. Bunun kitaplarından biri Türkçe'ye çevrilmişti. İthaki Yayınları basmıştı. Uzaya Haçlı Seferi diye. Onu da ek bilgi olarak not edeyim. Bunun bin dokuz yüz elli dörtte yazdığı The Broken Sword, Kırık Kılıç diye bir kitabı var. Vikingler çağında geçiyor. Dune evrenindeki hanedanlar arasındaki rekabetin kaynağının da bu kitap olduğu belirtiliyor.
James George Frazer, e, İskoç antropolog. Bunun bin sekiz yüz doksanda basılan The Golden Bough, A Study in Magic and Religion diye bir kitabı var. Türkçe'ye de çevrilmiş. E, en son Altın Dal, Dinin ve Folklorun Kökleri adıyla Yapı Kredi basmış. Frazer bu kitapta mitoloji, din, folklor, büyü, ölüm ve yaratıcı gibi kavramların dünya coğrafyalarında benzer örneklerle bunların ortak kökenlerini açıklamaya çalışmış. Frank Herbert'ın oğlu Brian Herbert bu kitabı babasının çok yakından bu kitapla ilgilendiğini, bu kitap üzerine çalıştığını, hatta bin dokuz yüz elli altıdaki Dragon in the Sea, daha önce bu Under Pressure adıyla yayınlanmış bir öykü ve Dune'daki dev çöl solucanlarının ilham kaynağının bu kitap olduğunu söylemiş. Edgar Rice Burroughs, bundan geçen sefer bir değinmiştim. Amerikalı yazar, bilim kurgu, macera, western türünde eserler vermiş daha çok. Herbert çocukken bunun kitaplarını çok severmiş. Zaten Burroughs'un dünya çapında en çok tutulan iki tane şey vardı. En çok bilinen hatta. En çok bilineni Tarzan'dır. Bir de şey Marslı John Carter. O kitapların yazarı. Frank Herbert Dune'u yazmaya başladığı sırada hikayenin geçtiği gezegenin Mars olmasını düşünmüş ama sonra demiş ki ya Burroughs zaten bunu yaptı, aynı yoldan niye geçeyim demiş ve e, olay başka bir safhaya evrilmiş. Hamlet'te mesela Hamlet babasının mühür yüzüğünü taşıyor. E, Paul Atreides de babasının takıyor ve taşıyor. Paul yani Muad'Dib halkın ne düşündüğünü anlamak için tebdili kıyafet halkın arasına karışıyor. beşinci Henry oyununda da e, aynı tema var. Henry de öyle yapıyor. İşte Hamlet e, ölmüş babasının hayaletiyle konuşuyor. E, Liet Kynes de ölmüş babası Pardokaines'in hayaletiyle konuşuyor. Sonra Dostoyevski'nin Karamazov Kardeşler romanının beşinci kitap bölümünde Lehte ve Aleyhte kısmında bir hikaye var. Büyük Engizisyoncu diye. Burada romanın kahramanı Alyosha manastırda yaşıyor. Abisi Alyosha'ya kendi yazdığı bir hikayeyi anlatıyor. Hikaye Hazreti İsa'nın dünyaya geri gelmesi fakat Engizisyon'un başında olduğu anlaşılan bir papaz tarafından Hazreti İsa olduğu bilindiği halde kendisinin kurduğu düzeni bozmasını istemediği için esir edilmesini ve ikisi arasında yaşanan diyaloğu konu alıyor. Dune'da Paul sonunda kendi çevresinde ortaya çıkan dinle doğrudan çatışmaya giriyor ve rahiplerinden biri tarafından öldürülüyor. Isaac Asimov, Asimov'u zaten hepiniz tanıyorsunuzdur. Amerikalı bilim kurgu yazarı ve bilim adamı, biyokimyager.
Dune'daki Bene Gesserit rahibeleri Asimov'un Vakıf serisinde geçen psikotarihçilerden e, ilham alınarak e, oluşturulmuş. Dinlerden de etkilenmiş Frank Herbert. E, işte Zen Budizmi, Taoizm ve İslam. Zaten Paul'ün karakterinde şekillenen din ve Paul'ün bu dini yayması Hazreti Muhammed'in hayatına benziyor. Paul'ün daha sonra yaşadıkları, kız kardeşi Aliye ile çatışması ve öldürülmesi de Hazreti Ali Muaviye çatışmasını çağrıştırdı bana. Şimdi gelelim bir başka tarafa. Frank Herbert'ın kendi hayatının Dune'a yansımasına. Nasıl yansımış? Frank Herbert'ın annesi ve on teyzesi, yani anne tarafının tamamı Cizvit tarikatına mensup. Kim bu Cizvitler? bin beş yüz yirmi sekizde Paris'te kurulan bir tarikat bunlar. Papalığa bağlılar. E, misyonerlik davasındalar. Sıkı kuralları var işte. E, Dune'da ise Paul'ün annesi ve hikayedeki diğer kadınların çoğu Bene Gesserit'tir. Pardo Kynes Arrakis halkına ekoloji hakkında bildiklerini öğretiyor. E, Frank Herbert da Meksika'da bulunduğu yıllarda e, Tlalpujahua'da insanları eğitiyor ekoloji konusunda, çevre. Frank Herbert'ın büyük annesi okula gitmemiş ama matematik işinde, yani toplama, çarpma işlerinde çok pratikmiş. O konularda hemen e, pat diye söylermiş. Hemen hesap yaparmış. E, Dune evrenindeki mentatlar da insan bilgisayarlar. Kaynağı yani büyük annesi. Frank Herbert'ın babası çocukken onu yaramazlık yaptığı zaman e, yalan makinesine bağlamakla tehdit edermiş. Gerçi bunu hiçbir zaman yapmamış ama <laughs> bu Frank gidiyor bir tane e, donanmada kullanılan yalan makinesi alıyor. Oğulları üzerinde deniyor bunu. Oğulları şey Brian'la Bruce. Dune'da da Bene Gesserit rahibesi Paul'den e, kutunun içine elini sokmasını istiyor. İşte o kutu buradan geliyor. E, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. E, umarım altını doldurabilmişimdir. Tekrar görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.